Yağmur başladı arkadaşlar. <clears throat> Sanki dolu karışık, Allah korusun. Allah'ım. Çok acayip yağıyor arkadaşlar. Çok. Allah'ım korusun yani yoldan. Au, olamaz. Çok. Dışarıya telefonu şey yapamıyorum ama Allah'ım korusun. Ay. Yani o kadar su gidiyor ki yoldan. Başka yerlerde nasıl bilemiyorum. Allah'ım koru ya Rabbim. Allah'ım sen esirge. Dolu yağmış. Oo, cereyanlar gitti. Işıklar söndü. Evet arkadaşlar, dolu yağdı çatının üstünde, bak şurada. Aman Allah'ım. Allah'ım sen koru. Ya Rabbim. Oh. Allah'ım ya Rabbim sen koru. Oh. Cereyanlar gitti, ışıklar gitti. Oh. Aman ya Rabbim. Şu çatının üstü bakın. Bembeyaz oldu, görünüyor dolu. Oh, Allah'ım sen koru afetinden ya Rabbim. Oh. Allah'ım. Oh.
Allah'ım yolda darda kalanlara, zorda kalanlara yardım et ya Rabbim. Birden başladı yağmur. Sese çıktım. Ses geldi. Allah'ım sen koru. Ya Rabbim. Allah'ım afatından korusun arkadaşlar. Cerenler gitti.